Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sizler de bir dondurmacıya geldik.
Evet, annemle anneannem pazardalar. Biz de dondurma yiyoruz.
Burası pazar. Burası pazar, göstersene.
Evet.
Annemler şu tarafta bir yerlerde de ama.
Neyli dondurma aldınız?
Bu ne?
Mavili, bir de çilekli mi?
Çilekli, çilekli bir de.
Limonlu mu seninki? Limonlu. Ha, ben de böyle böyle dondurma aldım.
Evet, ben
Karışık.
limonlu.
Evet.
Arkadaşlar ben de bunu.
Bu neyle baba?
Cevizli.
Cevizli.
Cevizli, muzlu, kavunlu aldım.
Cevizli, muzlu, kavun.
Evet.
Bu neyle?
O da meyveli yoğurtlu. Meyveli yoğurt. Evet.
Güzel mi?
Arkadaşlar bakın sizler de
Evet arkadaşlar, salıncağa bindik biraz.
Sallanıyor musunuz?
Evet. Arkadaşlar burası yamulmuş da oraya binebilir miyim? Orası boş.
Yok binme, bence güzel böyle. Beraber sallanın kardeşinle. Kardeşinle beraber sallan. Ha, kendin sallanabiliyor musun?
Evet.
Hadi göster bakalım.
Kardeşim
Sallan bakalım. Nasıl sallanıyorduk? Göster.
şöyle yapıyorsun. Bekle en baştan.
Nasıl yapıyoruz?
Şöyle ilk önce kendini böyle şey yapıyorsun. Ondan sonra kendini bırak.
Devam. Başka?
Ondan sonra şöyle yapıyorsun. İtiyorsun kendini iyicene.
Nasıl?
İttiriyorsun şöyle bak.
Önü arkaya doğru mu?
Evet şöyle. Kendini şöyle ittiriyorsun. Ki sallansın. Bak kardeşim de yapıyor.
Sen de yapabiliyor musun Zeynep? Kendi kendine sallanabiliyor musun? He?
Evet.
Hadi bakalım göster sen de. Dondurmaları beğendiniz mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Dünkü mangal şeyimizi izlediniz mi?
İzlediyseniz beğenmeyi unutmayın değil mi?
Evet, yorum yazmayı ve kalp atmayı unutmayın.
Evet. Salıncakları değiştirdiniz mi? Bu da mı yamuk yoksa?
Hayır. Bir şey olmaz.
Sen en iyisi Zeynep'in eski bindiğine bin. Hadi bakalım.
Şuna ya.
Hadi sallan kendin kızım.
Bu güzel, bu güzel.
Heh. Güzel mi bu?
Aa, bu güzel, çok güzel.
Ama bu yamuk Zeynep. Sen buna sallanabilir misin? He?
Aa, sallanabiliyorum.
Güzel mi bu?
Evet. O çok güzel.
Bak bu yamuk. Sen git öbürüne bin, maviye koş.
Bindim ben.
Heh. Heh. Dur ben seni biraz sallayayım. Sonra sen kendin sallan, tamam mı? Hı. Tamam, evet, başla. Çekildim, çekildim. Hı. Evet. Sallanabiliyor musun? Hı. Aferin. Çok hızlı.
İşte bu daha güzel bence.
Çok hızlı. Ama tehlikeli olabilir Zehra. Daha hızlandırma istersen. Sen? Gel.
Geliyorum.
Gel. Sen de çok hızlı sallanıyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi A101'e geldik.
Evet.
Meyve suyu alacağız.
Parktan son anda çıktık, çok terledim.
Evet.
Burada kumdan kale var.
Şimdi meyve suyu alıyoruz.
Meyve suyu burada. Gelin.
Ay pardon, burada.
Ha bak burada.
Evet. Şundan alalım bir tane.
Hı.
Aynen.
Bak, bak.
Hı.
Bebeğim.
Bak. Bebeler.
Bebek mi o?
Bebeler. Bebeler. Bebeler.
Oyuncak.
Ay.
Alalım mı?
Mutfak seti bu da. Alisa'nın bakayım.
Ay,
Nereden çalışıyor? Çalışıyor da. Neyse.
şimdi buraları falan filan çıkarttıktan. Bak, ay şapka varmış burada yerler.
Hadi bakalım gelin.
Aa, oyuncak.
Aç çikolata alalım mı? Çikolata alalım mı? <laughs> Çikolata, çikolata.
Nerede?
Bak buradaymış, gelin.
Aa, sakız.
Bunları seviyorum ben.
Çikolata.
Hangisinden alalım? Aha bundan alalım. Bak bunu seversin.
Aa, çok severim.
Ama bu şey, bu gofreti bu. Bu şey olur, dökülür.
Aa, bu da sihirli kutuymuş. İçine çikolata falan koyuyorlar.
Güzel.
Evet, hangi çikolatadan alacaksınız?
Bu ne? Hayır.
Çikolata alın kızım, onlardan almayın lütfen.
Biliyorum.
Aha bak bundan alalım. Petito. Petito. Al. Al kızım.
Bu benim kap, bunun pipeti çıkmış.
Çubuklu mu istiyorsunuz yoksa şey mi?
Bunun pipeti çıkmış.
Çıksın onu, bir şey olmaz.
Benim işte.
Şu hangisini istiyorsunuz?
Artık kötü çıktı.
Ben şunu.
Al.
Bunu çıkardık burada.
Al. Tamam bir şey olmaz. Al. Açmayın burada kızım. Hadi gelin.
Bak şimdi. Evet arkadaşlar. Evet, şuradayız şimdi.
Oy! <laughs>
Evet.
Gelin bakalım.
Burada
Gelin bakalım buradan ne alalım? Bir de bisküvi alalım. Tamam.
bu kadarlık A101 işimiz.
Bunları tutamıyorum.
Bunları aldık falan işte.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.